Tavşan Moon ve Minik Karınca. Sabır Hikayesi Çocuk Masalı. Tavşan Moon bir sabah ormanda yürürken küçük bir karınca gördü. Karınca kocaman bir yaprağı taşıyordu. Yaprak ondan çok daha büyüktü. "Merhaba küçük karınca," dedi Moon. Karınca yorgun ama kararlı bir sesle yanıt verdi. "Merhaba Moon, bu yaprağı yuva için taşıyorum. Çok ağır ama vazgeçmemeliyim." Moon biraz sabırsızdı ve dedi ki, "Neden yardım istemiyorsun? Birlikte taşısak daha kolay olur." Karınca gülümsedi. "Teşekkür ederim ama bunu kendi başıma yapmalıyım. Sabırla yavaş yavaş ilerliyorum." Moon onun azmini hayranlıkla izledi. Karınca durdu, dinlendi, tekrar yürüdü. Gün boyunca karınca yavaş ama emin adımlarla yol aldı. Akşam olduğunda yaprağı yuvasına getirdi. "Başardın," dedi Moon sevinçle. Karınca gülümseyerek cevap verdi. "Sabırla her şey mümkün Moon."